Emkor kalesinde Tolga Bayraktar var. Norm Holding kalesinde de Ersin Bozkurt. Şimdi içeriye çevrilen top gol! Üçlü baraj karşılarında ceza sahası hareketli. Düdük geldi. Paslaşmalar Bircan! Orada kafayı vurup ileriye çıkarttı takımının, sonrasında yandan bir şut geldi. Ama Ersin. Muhammed Arslan Ersin'le paslaşıp topu aldı. Sonrasında güzel bıraktı. Orada yine Norm Holding hücumu, şut ve gol! Yerde. Geçiyor. Şutu çekti Tolga. Mustafa vurdu yine Tolga. Tolga'dan üst üste kurtarış. Bıraktı Bircan'a. Bircan. Mustafa Bingöl net pozisyon. Köşeye bıraktı ama. Taç atışı kullanılıyor şimdi. Orada şut ve gol! Aldı topu Berkan, Bircan paslaşması. Bircan orada, Tolga'dan muazzam kurtarış yine. Orada bir organizasyonda Bircan, Tolga ayaklarıyla çıkardı. Muazzam. Korner. Yerden gönderilen top gol! Duran top kullanılıyor. Üçlü baraj karşısında Onat gönderdi kaleye. Direğini daha Özgür. Oradan Mustafa direkten döndü. Paslaştı Norm Holding. Uzun bir pas denemesinde Onat araya girip atak şansı vermedi. Sonrasında orada gol! Muhammed. Muhammed'in pası. Berkan. Hasan bıraktı. Bircan vurdu ve gol! Bircan'dan muazzam bir gol daha. Berkan'ı güzel gördü. Berkan Bircan'a bıraktı. Bircan orada direğe takılıyor bu sefer. Özgür. Berkan Muhammed'i iyi gördü. Muhammed kale karşısına sert bir şut ve çok da bir güzel bıraktı şimdi Cihan orada alamadı topu ama sonrasında Gökhan'da kaldı. Gökhan, Engin çizgi üzerinde topu müdahale yaptı. Onat kaleye gönderdi, korner. Takımına kazandırdı. Mustafa güzel sıyrıldı. Dar açıda vurdu Hüseyin. Bircan'a bıraktı. Bircan tekrar Mustafa'ya. Mustafa yine direkt. Yine direkt kaybediyor Emkor ve kimse geri dönmüyor. Hüseyin, Tolga. Emkor çıkarken kaptırdığı toplar sonrasında geriye defansa dönmüyor.
Bircan kendi götürdü. Bircan tek başına aldı götürdü attı. Mustafa'da ve Bircan Mustafa paslaşması izledik. Mustafa Bingöl götürüyor. Mustafa Berkan'a bıraktı. Berkan Bircan'ı gördü. Bircan orada. Bircan'dan gol şov. Bircan bıraktı Berkan'a. Berkan içeride Hasan. Şut geldi. Kurtarış.